Enflasyon neden her zaman önce yoksulları vurur? Çünkü onlar yaşamın kenarında, en kırılgan noktada yaşarlar. Fiyatlar yükseldiğinde zenginler varlıklarına geçer, hisse senetleri, gayrimenkul, altın. Bunlar genelde enflasyonla birlikte değer kazanır. Ama yoksullar paralarının neredeyse tamamını gıda, yakıt ve kiraya harcar. Yani en hızlı yükselen şeylere. Weimar Almanyası'nda işçiler maaşlarını ekmek iki katına çıkmadan harcamak için yarışıyordu. Zimbabwe'de aileler hayatta kalmak için el arabaları dolusu para taşıyordu. Bugün de enflasyon, zenginlerin servetlerine dokunmadan önce maaşları tüketiyor. Ders şu, enflasyon adil değildir. En alttakileri kanatan, üsttekilerin parasını ulaşılmaz yere taşımasına izin veren gizli bir vergidir. Roma'da ParanınDeğeri düşünce askerler toprak talep ediyordu. Bugünse aileler yokuş aşağı düşerken milyarderler daha da zenginleşiyor. Yüz yıl değişti, adaletsizlik aynı kaldı.